Öncelikle hepinize merhaba. Bu videoyu aslında sessiz olarak devam ettirmeyi düşündüm ama evin içinde çok fazla yapacağım bir şey olmadığı için şu anda devam edemeyeceğimi fark ettim ve konuşmalı olarak çekmeye karar verdim. Konuşmalı olarak şu anda kendimi tanıtıp burada ne yapacağımdan bahsedeceğim. Onun dışında çok fazla bir şeyden bahsetmeyeceğim. Çay alıp geleyim ben bir.
Evet. Bu sıcakta ne kadar çok içilir ben de emin değilim ama birazcık sohbet videosuyla yaptıklarım karışık bir videoya dönüşecek. Evet. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Rana. Radyo, televizyon, sinema 3. sınıf öğrencisiyim. Burada günlük hayatımdan yaptıklarımı ve ya da bölümümle alakalı araştırdığım şeyleri paylaşabilirim. Ya da okuduğum kitapların kitap önerileri çekebilirim. Başka da şu anda aklımda bir şey yok. Onun dışında bu kanalda ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Birazcık aslında bölümümle alakalı olduğu için edit falan öğrenmek için bu şey istemiştim. Burayı istemiştim. Uzun zamandır çekmiyordum. En son 2 yıl önce olması lazım ya da geçen yıl olması lazım çektiğim video. O da sessiz videolardı. Onları çekerken biraz zorluklar çektim açıkçası. Ama şu anda zorluk çekeceğimi düşünmediğim için çekmeye karar verdim. Şimdi bugün renkler ve anlamları konusunu biraz baktım ve renklerin insanlar üzerinde etkileri ve bizde uyandırdığı duygularına bakacağız. Öncelikle kırmızıdan başlayalım. Kırmızı tansiyonu yükseltiyor ve iştah açıyor, kan şekerini yükseltiyor, kan akışını hızlandırıyor, pardon. Kan akışını hızlandırıyor. Hızlandırıcı bir etkisi var kahverengi gibi. O yüzden restoranlarda şey kullanılır. Genellikle kırmızı renk kullanılır. Hızlı hareket etmemiz için. İştah açtığı için tepsilere dikkat ederseniz tepsilerin kırmızı olacağını göreceksiniz bazı yerlerde. Ya da kahverengi olduğunu göreceksiniz. Bu da hızlandırıcı etkisi olduğundan dolayı bu rengin hızlı bir şekilde insanların yiyip kalkmasını ve diğer insanların gene yemek yiyip kalkmasını sağlamak için. Beyaz temizliği ve saflığı simgeler. Aynı zamanda istikrarı ve devamlılığı da temsil eder. Bizde ve batıda beyaz bu şekildeyken Japonya'da beyaz ölümü simgeler. Yani bütün renklerin aslında farklı ülkelerde farklı renklerine Farklı anlamları, aynı rengin birçok farklı anlamı çıkabilir. Yeşil rengine geldiğimizde yeşil rengi daha çok güvende hissi verir ve rahatlatıcı, sakinleştirici bir etkisi vardır. Bu yüzden doğada yeşil renkte olabilir. Belki de bu yüzdendir. Yani rahatlatıcı olması yeşil olduğundan olabilir. Kahverengi rengi de başta söylediğim gibi kırmızı gibi hareketlendiriyor ve resmiyetten uzak bir renk. Resmiyetten uzak bir renk, o yüzden çok fazla resmi ortamlarda tercih etmemelisiniz. Onun dışında bu da gene fast food restoranlarında çok fazla kullanılan renk. Fast food restoranlarına baktığınız zaman iç mekanlarında genellikle kahverengi ve kırmızı tonlarının tercih edildiğini görebilirsiniz. Ancak tabii bu her <laughs> restoran için geçerli değil. Onun dışında bir başka rengimiz siyah. Siyah hırsı, gücü ve tutkuyu simgeler. Bizde ve batıda matemi simgelediği gibi Japonya'da mutluluğu simgeliyor. Yine orada farklı bir anlamı var. Konsantre gücünü artırdığı söylenebilir. Yani Einstein'ın bu yüzden siyah odada bazı zamanlar konsantre gücünü artırmak için o şekilde bir odaya gittiği söylentisi var. Yani okuduğum yerde öyleydi ama ne kadar doğru bilemeyeceğim. Onun dışında fonda çok fazla veya evlerde çok fazla kullanılmaz. Çünkü kullanıldığı zaman ruhumuz karamsarlığa gideceği için, karamsarlığa düşeceğimiz için bu yüzden çok fazla kullanılmaz. Başka da siyahla ilgili söyleyebileceğim bir şey yok. Siyah rengini yaz ayında tercih etmek ne kadar doğru olabilir bilmiyorum. Çünkü ışığı soğuran bir renk. Yani içine çeken bir renk olduğu için daha çok daralabilirsiniz. O yüzden siyah rengi yazın tercih etmeyin benim gibi. Gri. Gri hareketsizliği, yavaşlığı ve ciddiyeti temsil eder. Mor rengi ise bilinçaltında korku uyandırdığı için korkuyu açığa çıkaran bir renk olduğu gibi aynı zamanda enerji veren bir tarafı da olduğunu düşünüyorum ben. Ancak bazı araştırmalara göre intihar eden kişilerin sıklıkla mor rengi kullandığı veyahut da eşyalarının mor renkte olduğu gözlemlenmiş. Mavi rengine bakacak olursak, mavi rengi de gene sakinleştirici ve tansiyonu düşürücü, rahatlatıcı bir etkisi var. Mavi renk aynı zamanda gri gibi resmiyeti de ifade eder.
Bu yüzden mavi rengi resmi yerlerde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Sarı renginin dikkat çekici bir özelliği vardır. Aynı zamanda neşeyi, mutluluğu simgeler, enerji veren bir renktir ve anında dikkat çeken bir renktir. Bu yüzden çok sık kullanılır mı? Enerjik olduğunuz zamanlarda kullanabilirsiniz. Onun dışında turuncu. Turuncu da aynı sarı gibi enerjik bir renktir. Aynı zamanda rahatlatıcı bir etkisi olduğu ve güvende hissettirdiği de gözlemlenmiş. Pembe, duyarlılık, özen, iddialı gibi anlamlara gelir. Genellikle pembe rengi nerede olduğunu hatırlamıyorum ama bir ülkede çalışanlarına restoranda hangi kutudaki farklı renklerde kutularda yemek vermişler ve hangi renktekinin daha lezzetli olduğu söylendiğinde pembe rengi seçmişler. Yani böyle olumlu bir etkisi de var. Onun dışında başka bir renk yok. Bugünkü renkler bu kadardı. Ama ben bir tane daha dikkatimi çeken bir tablo vardı ve o tablodaki renklerle ilgili farklı yerlerde kullanılan şeyler, anlamları vardı. Bunlara da bakalım. Bakalım. Kırmızı ve tonlarına geri dönecek olursak. Kırmızı ve tonları Çin'de köprülerin rengi, iyi şans, kutlama, çağırma anlamında kullanılır. Cherokee'lerde zafer ve başarıyı simgeler. Güney Afrika'da ise yas ve matem rengidir. Batılı toplumlarda ise heyecan, sevgi, aşk, durmak mı yazıyor? Aynen, durmak gibi şeyleri simgeler. Museviliğe geldiğimizde ise Musevilikte de fedakarlık, günah, Japonya'da ise hayat anlamında, Hristiyanlıkta ise fedakarlık, tutku ve sevgi anlamına gelmekte. Mavi ve tonlarına geldiğimiz zaman Avrupa ülkelerinde mavi ve tonları teskin edici, düğünlerde geline mavi bir şey verme geleneği varmış. Bunu ilk defa duydum. Cherokee'lerde mağlup etmek, bela, İran'da yas, cennetin ve maneviyatın rengi, Çin'de ölümsüzlük, Hinduizm'de Krishna'nın rengi, Musevilik'te kutsallık, kutsiyet, Hristiyanlıkta İsa'nın rengi, Orta Doğu'da korunma anlamında, dünya genelinde de güvenli renk olarak seçilmiş. Sarı ve tonlarına baktığımız zaman sarı ve tonları enerjik bir renkti, dikkat çekici bir renkti ve bana göre mutluluğu simgelerdi. Avrupa ülkelerinde de gene mutluluk, umut, keyif, korkaklık, tehlike, kuvvetsizlik gibi anlamlara geldiği görülmüş.
Onun dışında Asya'da görkemli kutsal bir renk olarak görülmüş. Çin'de asalet besleyici olarak görülmüş. Mısır'da yas anlamında kullanılmış. Japonya'da cesaret anlamında kullanılmış. Hindistan'da tüccarlar anlamında, tüccarların sıklıkla kullandığı bir renkmiş. Budizm'de de bilgeliği simgelermiş. Yeşil ve tonlarına geldiğimiz zaman yeşil tonlarının sakinleştirici bir etkisi olduğu ve güvende hissettirdiğini söylemiştik. Çin'de sağlık, refah ve uyum, Japonya'da hayat, İrlanda'da tüm ülkenin sembolü, Amerika'da para, batılı toplumlarda bahar, yeni doğum, gitmek gibi şeyler, anlamlarda kullanılır. Beyaz tonlarının saflığı ve temizliği simgelediğini söylemiştik. Avrupa ülkelerinde evlilik, melekler, doktorlar, hastaneler, barış buralarda simgeliyor. Japonya'da matem, beyaz karanfil ölümü temsil eder. Çin'de matem, ölüm. Hindistan'da mutsuzluk. Yanlış mı okudum? Aynen, mutsuzluk. Doğulu toplumlarda da cenazeyi temsil eder. Siyah ve tonlarında da Avrupa ülkelerinde yas, cenaze, ölüm, başkaldırı, soğukkanlı, dilendiricilik. Onun dışında Çin'de tarafsız bir renk. Onun dışında Tayland'da kötü şans, kötülük, mutsuzluk. Avustralyalı aborjinlerde de halkın rengi törenlerde sürülen boya olarak kullanılmış. Yani farklı renklerin farklı ülkelerde, farklı anlamlarda veya zıt anlamlarda kullanıldığını gördük. Her toplumda farklı kültür olduğundan dolayı rengin anlamı ve simgelediği şeyler de doğal olarak değişiyor. Bugünlük bu kadar konuşma yeterli diye düşünüyorum. Onun dışında da söyleyecek bir şeyim yok. Görüşmek üzere.